Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Anka oyununun son bölümünü çekiyoruz. Görevleri yetiştirebilirsem son bölüm olacak. Bu arada elektroyu da yaptık. Çok güzel gözüküyor. Ve kanallarımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi şu adaya ben bir gideyim. Arkadaşlar buldum. Bunu da öldürünce görev tamamlanacak. Video dışında ben bulmuştum diğer kalanları da bitirmedim görevi sizler için. Aa, bir tane daha çıktı. Şansa bak. Biz, bir önce bizimkiler gitsin. Allah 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 Allah. Güzel. Oha ama ya. Hayır, şu en alttaki sıkıntı değil de şu ortadaki sıkıntı. En nadir olan şu ama ortadaki daha aha çıktı. <laughs> İyi ki bir şey dedik ha. Saldırın ne? Sen hayırdır? Şunu bir gömelim. Hop. Arkadaşlar bir de ben bu videoyu gün içinde, yani mesela az sonra durduracağım kaydı ve e, tableti kapatacağım. Ondan sonra gideceğim işte dersime falan çalışacağım. Başka zaman müsait olduğum zaman bugün içerisinde tekrar devam edeceğim falan, öyle yapacağım yani bu dersi. İşte abi ama çok çıkıyor maşallah. Saldırın. Yani o yüzden lütfen emeğimizin karşılığı bir abone, bir like lütfen. Şunu da. Hadi bir tane daha çıksın. Ben, hayırdır? Şimdi ben azıcık daha arayayım. Bir tane daha buldum şundan. Hemen onu da alacağım. Acaba son görevde bossları öldürmemiz isteniyor mu ki? Çok merak ettim. Gelecek mi bizimkiler artık? Neyse gelmeseler de ben bunu alırım. Hop. Devam. Diğerini de hemen şöyle hop. Tek yedi. Vay vay vay. Bir diğerini de buldum arkadaşlar. Hemen. İn diyemedim. Ya bakalım sen. Çok. Güzel. Kaldı iki tane ondan. Hadi bakalım. Hemen. İyi ya, aşırı zor olmuyor. Bu görevi de yaparım, sonra durduracağım. Hop, şunu bir yapalım. Tamam. Güzel. Bir dakika. Arkadaşlar tam videoyu durdurdum. Diğerini de buldum. Di- diğer istenilen şeyi de buldum. Güzel. Şuna bir tek atalım. Hadi görüşürüz. Dön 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 dön.
Bunlar hep geç kalıyor ya, hızlı açınca özellikle. Çok geriden geliyorlar. Hele daha düşük seviyeli olan oho. Aha. Güzel. Oo yalnız. Neyse. Bir adaya gideyim ben. Ve arkadaşlar bu adaya da yani magma ile oynamazsak olmaz yani. Boşuna yapmadık rengini böyle. Hemen buldum bir şeyler. Hemen abicim. Lan gidin. Dur lan. Oh. Şunları bir yiyip canımızı toplayalım hemen diğerine. Hemen hemen hemen. Oo bayağı var. O ne? Buradan gerekenin hepsini çıkarırız gibi geliyor. Sanırım bir tane. Yo tamam yaptık, daha var. Gel gel gel. Bu ne? Şu tarafa doğru gideyim. Diğerinin de var burada. Enerji bitti arkadaş. Şunu o zaman bir yiyelim de. Tamam. Hemen bir şuna gidelim. Tamamdır. Saldırın ne? Bakmayın öyle. Ya görüntü mahvoldu. Saldırabilir miyiz lütfen? Tövbe. Alo öleceğim. Tövbe bismillah ya. Gel lan. Bitti artık. Oh be. Video çok uzadı boşu boşuna ya. Ve arkadaşlar sonuncuyu öldürmek üzere gidiyorum. Aa, Lord istemiyor hiç boss. Neyse. Ama o zor bulunuyor altı tane. Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Arkadaşlar hemen bir anlatmak istiyorum. Şöyle oldu. Şimdi ben bir gibi falan bu videoyu e, çekiyordum. Ondan sonra durdurdum. Şu an saat bu bir de iki saat geri altı falan. Devam ediyorum şimdi. Ve arkadaşlar görevi bitiriyoruz artık. Gelmeyin ha. İlk önce bizimkiler bir saldırsın da. Bunlar bize atıyor bir şeyler. Şunlar da ve bitti ya. Vay be.
Belki bir daha sonra şu bossları öldürme videosu yaparım. Şuradaki bossları. Bunlar. Aslında şimdi de yapabilirim ya. Yapayım aynen. Şöyle de göstereyim arkadaşlar şuradan. Birinci boss'umuz şu anki bu. Oo, bin beş yüz canı var arkadaş. Ama ben buna şey yapacağım. Çık şuradan. Bununla da alacağım, yoksa olmaz. Çünkü en çok vuran bu. kırk beş vur. Aha, hatta ekleyelim. Bu ekleniyor. Ekle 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 maşallah. Bu şöyle yapıştır babacım, hop. Tamam, yaparız herhalde ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Uzaktan vurması sıkıntı arkadaşlar. Bu ne ya bu? Abi yeter bak. Yok ama. Allah Allah. Şimdi bir kaçmam lazım. Tamam, güzel kaçtık. Dön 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 dön. Şimdi çabuk çabuk çabuk. İyi ya, kolay oldu. Vur vur vur. Oh. Kolaydı. Da bizimkilerin canı ne durumda onu bilmiyorum. Sıkıntı orada. Burada gözükmüyor. Neyse dur bakalım. Şimdi diğer boss'a şöyle işaretleyeyim. Şimdi de diğer boss'a geçelim. Bunu da şöyle göstereyim. Şuradan bu. Bunda bin iki yüz canı varmış. İyi. Gene kolay olacağını düşünüyorum da bakalım. Dur şuradan. Şuraya gelelim. Var mı birileri? Aha var. Şöyle. Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Buna da şunla buzulla dalmak istiyorum. Buzul da çok güzel gözükmüyor mu ya? Biraz ka- kamera açısını şey yaptım. Saldırın. Saldırın. Buna ben de direkt dalsam mı? Dalıyorum. Allah Allah Allah. Ben çabuk. Hadi. Hayır, ölme ölme ölme. Oh.
Güzel. Dur bir dakika, konuşma yapmak istiyorum. Hayır, gel buraya. Konuşma yapmayacağım da şöyle bir şey. Evet arkadaşlar, bu serimizin yani Anka oyununun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.